Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle size güzel bir patates yemeği daha yapalım. Patateslerimiz çok iri olmayacak. Kuşbaşı yapacağız patatesleri. 1400 tane yemek videom var. 1400'ün üzerinde. Videoları araştırırken baktım. Videoların içinde kıymalı patates yemeği yok. Ben de şöyle güzel bir size kıymalı patates yemeği çekeyim dedim. Patateslere uygun şekilde içine bir tane de orta boy soğan doğruyoruz. Yemeklerimiz 5 kişiye göre arkadaşlar. Patates hesaplarken de kişi başı orta boy bir tane patates olarak hesaplayın. Elinizde varsa mutlaka bir tane kapya biber kullanın. Kapya biberi ben özellikle öneriyorum. Yemeklere çok yakışıyor, çok da güzel lezzet veriyor. Bir tane de yeşil biber. Sivri biber yani. Soğanın içine bir diş sarımsak. 5 kişiye bir tane de orta boy domates. Malzememiz bu kadar. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. İçine 5 kişiye göre yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağımız ısınmaya başladığı gibi tabanına lezzet sarımsağını atıyoruz. 2 diş. Sarımsağın rengini kaçırmayacağız. Çok fazla rengini kaçırırsak acılaşır. Hafiften bir sarımsağı kavuracağız. Sarımsaklar rengini atmaya başladığı gibi soğanını ilave ediyoruz. Soğanın çiğ kokusu gidecek. Onun için ne yapacağız? Soğanı güzelce bir kavuracağız. Rengini atmaya başladığı gibi diğer malzemeyi atacağız içine. Soğanlarımız kavruldu, rengini kaybetmeye başladı. Tam bu aşamada kıymasını atacağız. Kıyma bereketli olduğu için 50 gram kadar kıyma katsanız yeterli. Kıyma piştiği zaman ne yapar? Yemeğin her tarafına işler nüfuz eder. Kıyma yağlı olursa daha lezzetli olur. Kıyma dağılmıyorsa ne yapacağınız? Çok uğraşmayacağınız. Yarım çay bardağı bir su ilave edeceğiniz. Su şimdi kıymayı içinde ne yapar? Dağıtır. İçindeki suyu çekene kadar bunu bir kavuracağız. Görüyor musunuz? Kıyma içinde hemen dağıldı. Buna 50 gram kıyma atsam bile 200 gram kıyma atmış gibi bereketli olur. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. İçinde sadece yağ kaldı. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını attığımız gibi domates biberini atıyoruz.
Salçayla beraber, kıymayla beraber domates, biberi de bir kavuracağız. Salça domatesin, biberin her yerine değsin ki içindeki domatesler, biberler eriyip kaybolmasın. Kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte 4 dakika bunu kavurmaya devam edeceğiz. Salçayı iyice kavurduk. Şöyle bakın arkadaşlar. Neredeyse dibine yanacak. Tam bu aşamada patatesleri atıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Salça patateslerin de her yerine değdi. Her yerine değdi. Daha lezzetli olur yemek. Sadece tek sıkıntı, salça değdiği zaman patatesler 7-8 dakika geç pişer. Tam bu aşamada içine bir bardak soğuk su boşaltıyor. Yemek pişmiş olduğundan dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Su ne yapacak arkadaşlar? Yemeğin hem renginin güzel çıkmasını sağlayacak hem de daha lezzetli olmasını. Ha, bundan sonrası size kalmış. Yemeğe sulu seviyorsanız suyu daha fazla verebilirsiniz. Bu yemek çok fazla sulu olmayacak. Sebebi de çok fazla sulu olursa kıymalar patatese yapışmaz. Yemeğin içine katmış olduğumuz kıyma ne olur? Hiç olur arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyoruz. Tabii ki her zamanki gibi baharatlarını en son vereceğiz. Kapağı kapatıyoruz. Yemeğimizin bir kaynamasını bekliyoruz. Yemek kaynayınca en kısık dereceye getireceğiz. Arkadaşlar şöyle yemeği bir gösterelim. Yemeğimiz kaynadı. Kapağı kapattım. Altını orta ateşin altına getiriyorum. Şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz? Ortalama pişme süresi 25 dakika. 25 dakika geçerse ben size söyleyeceğim. Arkadaşlar patatese tam 25 dakika oldu. Şöyle bir tanesini bir gösterelim. Onu gösterirken de tabii ki içindeki domateslerin, biberlerini gösterelim. Hiçbiri rengini atmadı, rengini kaybetmedi. Patatesin çiğ gibi göründüğüne bakmayın. Dışı sert, içi hamur gibi pişmiş olur. Şöyle baktığınızda da içinde diş diş bir görüntü olmayacak. Yani nasıl diş diş? Yeni çıkan çocuk dişi gibi. Görüyor musunuz? O beyazlık varsa patates pişmemiş demektir. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber. Yeteri kadar da tuz atıyoruz. 2 çay kaşığı da tuz attım. Sarımsak lezzeti tamamlansın diye yarım çay kaşığı da kimyon attım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar genelde ben baharatları en son atıyorum. Sebebi de tuz sıcak suya girdiği zaman içindeki faydalı mineraller ölür. Ne olur? Bize tamamen tuzun faydasız yeri kalır. Şöyle bir daha gösterelim. Yemeğimiz hazır. Altını kapatıyoruz.
Kapağını da kapatıyoruz. 5 dakika buna bir dokunmayacağız. Patatesler nişastasını bir atsın. Şöyle bir yemeğimizi gösterelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Her tarafına kıyma dağılmış. Sanki içinde çok fazla kıyma var gibi. Size çok güzel bir esnaf lokantası yemeği oldu. Adettendir, üstüne az bir de maydanoz atalım. Arkadaşlar sayfamı takip edin. Esnaf lokantası yemeği, restoran yemeği, otel yemeği, protokol yemeği. Hangi yemek derseniz sayfamda bulabilirsiniz. Sayfamda 1400'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Patlıcanları attığımız gibi patatesleri de attık. Kenarda kabaklar kızarıyor. Şöyle göstereyim. Kabaklar da rengini atmaya başladı. Hemen onu da atıyoruz içine.